Bakalım nasıl bir çalışma yaptı keratalar.
Burada yok. Burada da yok. Allah Allah. Nereye saklandılar acaba?
Eşek sıpası. Vallahi çok ilerlettiniz bu işi kız.
Nereye kayboldu bunlar? Anneanne, babamlar nereye saklandı sen biliyor musun?
Anne ne yapıyorsun?
İyiyim, sen ne yapıyorsun?
Bak kızlar kaçmayı falan düşünmüyor değil mi?
Yok. Düşünceyi geçtik, eyleme doğru gidiyoruz.
Anne ne olursun bir pazar günü rahat huzurlu oturalım evimizde lütfen.
Bunu daha önce düşünecektin hayatım. Bir futbol hakemiyle evlenseydin pazar günleri rahat rahat evinde otururdun.
Peki söylemedi deme. Aslan anlarsa çok büyük arıza çıkarır söyleyeyim.
Arıza çıkaracak hali yok onun. Biraz sonra saklanacak delik arayacak.
Ne oldu lan, nedir bu da? Pek beğendin galiba bahçeyi.
Çok güzelmiş abi. Vallahi ben de böyle bir bahçe olacak hiç evden dışarı çıkmazdım.
Ya duydunuz mu lan? Duydunuz mu? Gerçi bunlar bağdan bahçeden ne anlasın Beşerciğim yani. Nereden bilecekler? Şimdi bıraksan kapıdan kaçar giderler mart kedisi gibi.
Niye öyle söylüyorsun babacığım? Biz de çok seviyoruz herhalde bahçemizi.
De eskiden daha çok severdik tabii.
Niyeymiş o?
Eskiden bizimle daha çok vakit geçiriyordun çünkü.
Ya değil mi ya? Eskiden her pazar saklambaç oynardık. Hey gidi günler.
Keşke şimdi de oynasaydık.
Ya ne saklambaçı yavrum yani, bu yaşta saklambaç mı? Beni bu tarafa yollasanız geri gelemem be.
Buyurun.
Teşekkür ederim ablacığım.
Afiyet olsun.
Ya aşk olsun baba ya. Saklambacın yaşı mı olurmuş hiç? Değil mi anne?
Yorum yok bilmiyorum. Beni bu işe karıştırmayın.
Babacığım hadi şimdi yine oynayalım ya bak ne olur.
Ne kadar çok konuşuyorsunuz ya. Sen ne diyorsun bu işe Obama?
Tamam, bana uyar. Ama ebe olmam baştan söyleyeyim.
Ay tamam canım tamam. Siz yeter ki oynayın. Ben ebe olmaya razıyım.
Beşer sen oynar mısın saklambaç?
Vallahi abi siz nasıl oynuyorsunuz bilemiyorum ki. Yörelere göre değişiyor olabilir yani.
Oğlum saklambaçın yöresi mi olur lan? Biri gözünü yumuyor, diğeri de sobe diyor yani. Bu kadar basit. Hangi yöreye göreyse aynı. <laughs> Allah Allah.
Tamam abi bu kolay, ben yaparım abi.
Tamam o zaman 100'e kadar sayıyorum, saklanın.
Dur be kızım, çayımızı içiyoruz. Pazar günü huzur verin ya.
Ya hadi ben sayıyorum. Bak başlıyorum hadi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Mutfak olmadı, 3 kişi giremeyiz. Ya Beşer ne arkamda ne yapıyorsun ya?
Sizinle geliyorum abi, saklanmayacak mıyız?
Yavrum bu nedir yani? Sülük mü yedin oğlum dükkanda? Ama bak cümbür cemaat bir yere saklanamayız ki. Sen de kendine bir yer bul. Ya 30 kişi bir yere gider mi abi? Zaten ev küçücük. Yürü yürü. Cücük gibisin sen. Sakla.
23, 24, 5, 6, 7, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.